Selam. Terapi turundan merhabalar. Şimdi yine evden çıktım. Ne tarafa doğru koşacağımı bilmiyorum. Spontan doğaçlama. Şarjım yettiği kadar koşacağım. Ah. Hava bahara dönüyor gibi artık. Bu sene çok kar da yağmadı. Hayırlısı bakalım. Dağlarda görüşürüz. Evet, şelaleye geldim. Burası benim terapi mekanım. Şimdi bilmiyorum, kafama göre koşacağım. Kafa nereye eserse oraya gideceğim. Görüşürüz. Evet. Şelaleden Kirazlı'ya geçerken tepeyi gördüm. Tırmanmak istedim. Ve şu an tırmanıyorum. Oh. Çok güzel bir manzara. Evet, tırmanacağım kısımda şurası. Hadi bakalım. Ana, yeni başlıyor videomuz daha. Evet. Şu an aşağıdan çıktım. Ee, şurayı aşağıdan görmüştüm. Dedim burası ne? Tam gördüğüm nokta şu aşağıdaki evin o kısmı. Ve burası bir su köprüsü gibi bir şey. Daha doğrusu köprü. Gider. Evet, şimdi aşağı doğru sallanıyorum. Ah. Evet. İnişe geçmiş bulunmaktayım. Oh. İnsanın kafaya <laughs> koyup da yapmayacağı şey yok. <laughs> Neyse. iki bin yirmi üç yılının üçüncü ayındayız. Bu sene biraz tatsız geçiyor. Ama emin olun üstesinden geleceğiz. Her şey daha güzel olacak. Evet. Şu an D S İ Bar'a gelmiş bulunmaktayım. Manzara anlatılmaz. Çok güzel. Özlemişim.
Hola. Evet. Bilinmezlere çıktığım bir yolda kendimi şu an Sığ Tepesi'nde buldum. Muhtemelen buradan sonra şöyle yukarı doğru çıkarım. Sonra inişe geçerim. Benim için güzel bir terapi oluyor. Ah, güle güle. Buranı şimdi şöyle sağından mı artık solundan mı? Şuradan şöyle çaprazdan tırmanışa geçip şuraya gitmeyi planlıyorum. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın Kos. Wow, vadilerden. Tek başına böyle bilinmezliklere gitmeyi seviyorum. Issız. Hiçbir hayvan yok. Belki çıkabilir. O biraz ürkütüyor insanı. Ama güzel. Buralar tam kamp mekanı. İnşallah yapacağız. Evet. Koşuya devam. Evet. Bilinmeze doğru gidiyoruz. Aslında biliyorum yolu. Kuş sesleri çok güzel. Güzel bir manzara. Sonra ormanın içinden muhtemelen inişe geçeceğim. Ama şimdi sizi güzel bir manzarayla karşılaştırmak istiyorum. Wow. Evet. Yuhuu. Var. Bunlar bana bakıyor. Ben şimdi sizin ananızı sikerim. Amına. Evet, köpek. Köpekleri böyle kovarız. Bak bir tane fini oraların ama ne olacak anlam veremedim. Evet, küfür ettiysem kusura bakmayın. Muhtemelen ses vermesem ısırmak için gelebilirler ya da kovalarlardı ama onlar deliyse ben onlardan daha deliyim. Evet, şimdi ileride karşıma çıkacaklar yine. Evet, devam ediyoruz. <laughs> Evet, ses çıkartalım. Küfür ettiysem yine tekrardan özür dilerim. Evet, patika çok güzel ya. Oh. Tepeye tırmanmamız lazım. Evet. Manzaramız çok güzel. Hmm. Evet, şu an ormandan geçiyorum. Muhtemelen şu ileriden soldan aşağı sallanacağım artık. Yeter. İnişe geçiyorum. Seviyorum ya böyle solo patikalarda koşmayı. Tabi tecrübesi olmayanlara tavsiyem dikkat etsinler ya da koşmasınlar. İki arkadaş koşsunlar. Burada biraz solo koşmak isteyenler biraz kafadan kontak olabilir ben gibi. O zaman bir şey olmaz. Huhu. Daha demin gördük köpekleri. Pusuya yatmışlar. Gerçi uyuyorlardı ya. Adamların huzurunu bozdum boş boşuna ama neyse. Tedbirli olmak lazım. Evet, şu an aşağılara doğru sallanıyorum. Huhu. Evet. Şu an bizim koşu grubunun da muhtemelen etkinliği vardı. Len aman. Benimki daha zevkli. <laughs> Evet, manzaranın güzelliğine bak. Oh, terapi gibi. Şifa niyetine. Cross motorları geçe geçe burayı bildiğin adamlar kendilerine yol yapmışlar. Oh. Kar yağdığında buradan geçmiştim. Tabii kar fazla olunca bunlar belli olmuyordu. Şimdi tabii artık kuraklık, karlar erimiş. Bu arada muhtemelen yanılmıyorsam şu kısımlarda şöyle bakın seti set şeklinde yapmışlar. Buralar Isparta'nın ilk yerleşim bölgeleri olabilir diye tahmin ediyorum. Ya da dinlediğim, okuduğum kaynaklar öyle söylüyor. Evet, biz şu normal patikadan devam edelim. Evet, şu an çılgınlar gibi inişe geçiyoruz. Evet. Burada dikkat etmek lazım. Ayak burkulabilir. O yüzden giydiğin ayakkabı zemine uygun olması lazım. Bir de dikkat edeceksin ya. Bam güm bam güm gitmeyeceksin. Amacımız hobi. Amacımız, evet, sese bakın. Mest. Çok güzel. Evet, işte bunlar bana yeter. Ha, gelelim koşuya. Bam güm bam güm koşmayacağız. Eğer hani bir hedef var, ne bileyim, bir yarışta bir hedef skalamız varsa yapılabilir ama antrenman, terapi modlarında gerek yok. Evet, burada dağlardan eriyen sular artık akmaya başlıyor ama kuraklık çok fazla. Allah sonumuzu hayretsin. Uh. Şu suyu görmek bile insana mutluluk veriyor. Evet, aşağıda dayının bir arabayı çekmiş. Artık <laughs> ne yapıyorsa bilmiyorum. Bu da, bu da koşumuzun ikinci artı on sekiz kısmı olsun. Oradan nasıl geçeceğiz bilmiyorum. İnşallah geçeriz. Haydi bakalım. Hu hu. Burada bile bile ön taraftan çekiyorum. Önüme baktığım için değilse ayağım burkulabilir. Çünkü yol gördüğünüz gibi taşlı, engebeli. Şimdi şok olacaklar ama hayırlısı bakalım. Evet, kameramız da açık. Bir seks olayı dönebiliyorum o zaman, evet.
Yanlarından geçtim diye fark etmediler ya da şok olmuş olabilirler. Evet. Gökçay'a gelmiş bulunmaktayım. Şu kısımda Side Tepesi'ne doğru gidiyor. Evet, aşağıda görüşürüz. Evet. Gökçay'a gelmiş bulunmaktayım. Ha, bu arada ben böyle fikirler veriyorum ama acizane, ben öyle profesyonel ya da böyle amatör profesyonel bir koşucu değilim. Kendi bildiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Tabii bunu bu sporu yapan bilinçli insanlardan, profesyonellerden destek almak, onların öneri ve tavsiyelerini almak önemli. Örneğin adam koşuya başlamış, altı ay bir sene olmamış. Allah herbokolog gibi her şeyde bilgisi var. Maalesef bu da sıkıntılı. Çağımızın sorunlarından bir tanesi. Şu an Gökçay'dayım bu arada. Dönüşe geçtim. Hani bir köpüş daha geliyor. Gel. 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 Köpek daha geldi ama kaçtı. Ya da beni beğenmedi. Yani demem o ki okumak lazım, araştırmak lazım. Spor yapmak lazım. Benimki terapi niyetine ya da şifa niyetine. Romantik sevgililer koşuyorlar. Evet. Şu an Gökçe'ye geçip Kestaneli yola girip oradan Dere Mahallesi'ne çıkmayı planlıyorum. Dere Mahallesi'nde de Kestaneli yolda görüşürüz. Şimdi solumda köpekler var. Bana bakıyor bu salaklar ne yapacak diye. Mesela şu iki tanesi tehlikeli. Şu arkadakinin bir şey yok. Gel! Dangalaklar sizi. Neyse. Evet. Onları da attık ve devam ediyoruz. Belli olmuyor. Sıcak köpek genelde havlamaz. Sinsi sinsi bakar, arkamdan hort koşturuverir. O yüzden tedbir amaçlı onları dehledim. Biliyorum huzurlarını bozdum ama ne yapayım. <laughs> Kendi güvenliğim önemli. Bu arada bu videoyu belki atarım belki atmam ama güzel oluyor terapi niyetine, şifa niyetine turluyorum. Evet. Şu an Kestaneli yola geldim. Tabii buranın şu an hiçbir görsel güzelliği yok ama baharda anlatılmaz, yaşanır. Bu arada çağımızın sorunu her yere demir yığını yapmak, beton dökmek, güya sosyallik ayağına içinden geçmek maalesef en büyük hastalık.
Evet. Dere Mahallesi'nde görüşürüz. Evet. Kim bilir bu ağaçları kimler dikti? Belki kendiliğinden çıktı. Vay be. Çoğu anıt ağaç muhtemelen. Üzerlerine yazı asmışlar. Tabii çıkarmışlar hemen galiba. Gözüküyordu çünkü. Evet, şuradan Dere Mahallesi'ne doğru gidiyoruz. Şu anıt ağaç diye belirlemişler ama yazık ağacı <laughs> dallarını mallarını kesmişler. Neyse. Mendek koduk kaydan bulur. Evet, şu an Dere Mahallesi'ne çıktım. Şu an hafif bir tırmanışım var. Tırmanıştan sonra mahalleme geçeceğim. Şu an Dere Mahallesi'ne geldim, geçiyorum. Evet, Dere Mahallesi de eski bir mahalle. Hatta Osmanlı'ya belki önce de dayanabiliyor olabilir, tam onu bilmiyorum da Osmanlı mahallesi. İnsanlar yazın o gösterdiğim şelaleye ciğer havası almaya giderlermiş. Yani havası çok güzelmiş. Suyu da çok güzelmiş. Adamlar oralarda kiraz keklik festivali yaparlarmış. Evet. Eski evler, yeni konteyner kentler. Bu da muhtemelen kırklar, elliler, doksanlar. Bacadan duman tutuyor. Bu Görüşürüz. Bu mahallenin suyu bol olduğu için insanlar buraya su doldurmaya geliyorlar. Mesela şu çeşme onlardan bir tanesi. Yukarıda da var şurada. Orası gerçek Bezirgan Çeşmesi. Evet. Evet. bin dokuz yüz seksen beş ev benle yaşadı. Ah! otuz sekiz yıllık. Mahalle fırını. Velev ki cami. Uhu. Görüşürüz. Şimdi güzel bir sokaktan yukarı doğru tırmanıyorum. Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dediğim gibi bahçe, mahallenin suyu meşhur. Burada da güzel kaliteli bir su var. Yoruldum, yürüyeceğim artık. Ah. Bu arada şu ileride köşede solda gözüme kestirdiğim bir ev var. İnşallah ileride zengin olursam, halim <laughs> iyi olursa, borçlardan kurtulursam, evet, şurayı alıp restore edip güçlendirip yaşamak isterim. Önünde bahçesi de var, ne güzel. Evet, Arzu Market'e geldik. Şurası Kur'an kursu yıkılan. Evet. Koşumuzun son kısmına gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için, bana katlandığınız için, katlanmayıp kapattığınız için, ne diyor lan bu İngiltere <laughs> deyip küfür ettiyseniz de çok da fifingen. Neyse. Evet, turumuzun son kısmındayız. Köpüş burada. Görüşürüz. Bir dahaki koşuda görüşmek üzere. Bakalım kimle koşarız.